Nani nani nani.
Hey merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar. Aha dur bir, bu Dugecraft arkadaşım değil miydi? O arkadaşlar Dugecraft arkadaşım var. Arkadaşlar bu arada o başka biriymiş. Yani Dugecraft arkadaşım. Evet arkadaşlar, çok bekletmeden hadi gidelim.
Arkadaşlar bu
Evet arkadaşlar, madene inmeyi başardık. Hayır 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 hayır. Hayır dönme. Tamam arkadaşlar, biz gidelim. Evet arkadaşlar. Seviye ikiye inme vakti. Seviye biri bitirmiştik biz. Tamam, kılıcımızı hazır edelim her ihtimal. Şu bakın şurada bir piglin var. Hayır. Gelme gelme gelme. Hayır hayır, vur vur şunu. Vur vur. Bence biz gidelim. Çabuk çabuk çabuk. Oh, son anda. Arkadaşlar bu arada bu zor oldu ya. Bu arada biraz da kasıyor arkadaşlar. Siz aldırmayın. Nasıl ölüyor ya? Komutla mı öldü? Tam seviye ikiye okumuzla gidelim. Tam savaşçı domuz gitti. Evet, hayır Enderman. Çok zor bu kısımlar. Enderman'a bakmayalım, zordur o. Evet arkadaşlar, şu an gitmemiz lazım. Evet, on bir lapisimiz oldu ama bizim altmış elmasa ihtiyacımız var. Evet, çünkü tüm görevleri tamamlamalıyız. Hayır, o neydi? Altımdaki. Neyse. Ama savaşçı domuz görürsek direkt kaçalım çünkü çok zor onlar. Şunları da alalım arkadaşlar. Biz bayağı oynadık bunu. Yani bir gün oynadık da. Ama biz gelişmeye özen gösterelim.
Şimdi şu altınları da alalım. Arkadaşlar evet öldük ve çok zordu bu görev. Yani biraz daha dikkat edelim. Bir elmasımız olmuştu ne güzel ya. Tamam neyse geri kazanırız ya. Tam seviye iki de çok zorlaşacak. Çünkü ben seviye birde baya bir şey yaptım, kasıldım. Ve bir sürü param oldu. Onlarda da şeyler yaptım. Ya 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 ne yapıyorsunuz? Çok fazlalar. Evet arkadaşlar ekip olalım. Elmas mıydı o? Arkadaşlar takım olabiliriz. Ben size yardım ederim. Hayır. Biraz hayır. Savaşçı domuz gelmiş. Ne oldu? Savaşçı domuzu öldürelim. Arkadaşlar bu arada video uzun sürebilir çünkü filmdeyiz yani. Bizim elmas bulmamız gerek. Hedefimiz elmas bulmak yani altmış tane. O on beş elmas oldu. Tam bu bizim için iyi bir şey. on sekiz elmas daha. Tam Enderman'a bakmayalım da. Ne olursa olsun. Şuradan da biraz altın kazalım arkadaşlar. Her şeyimiz demirden full. Ne? Ya zombilerden bıktım ya.
Evet arkadaşlar. Biraz daha uzun sürecek videomuz. yedi altın ve on sekiz elmasımız var. Bir şey, elmas kazsak daha iyi. Bu piglin kafalıyı biliyorum ben ya. Hayır. Gelmeyin, o güçlü. Daha yanlışlıkla bulaştım ya. Hayır. Çok korkunç ya arkadaşlar. Herkes bir yandan saldırıyor. Şu an tek amacım elmas bulmak. Bu cevherleri siz olsanız alırdınız yani ama benim amacım elmas. Hayır bak yeter. Ölmek istemiyorum. Ya, ya bir bırak. Tamam. Elmas bulabileceğimiz yer var mı? Evet, buralar elmas doludur. Bence. İlk madene girdiğimde çok bir şey bilmiyordum ama şimdi artık bilgiliyim. Bu piglin kafalı her yerde geziyor. Benim de creeper'ım var. İlk satın aldığımız şeydi bu. Ya bırakın. Kim vurdu bana? Arkadaşlar video yirmi dakika falan sürer yani. Bu arada baltalarımız neden yok ki? Odun kazacak bir şey yok. sekiz mi? Ya. Aha, ametistler. Ametist kazamıyoruz. Neden? Bu arada neden şarj olmuyor? Evet arkadaşlar, çok tehlikedeyiz yani. Şu iskeletlerden bir kurtulsak. Evet, tek attım. Evet, buradaki şeyleri de alamıyoruz maalesef. Gel gel gel. Aha, büyük domuz varmış. Savaşçı domuz sanıyordum ben onları. Büyük domuz ama çok güçlüdür.
Çok derine inmemeye çalışalım. Yani biraz daha elmas bulsak daha iyiydi. Tam tamına altmış elmas amacımız. Elmaslar zaten çok yaygın oluyor. Yani nadir bulunuyor da ama yaygın. Nasıl beş ya? Evet arkadaşlar, tüm şeylerimiz de gitti ya. Tarık sus. Biz de. Ya lava attı bizi zombi. Böyle zombi mi olur ya? Keşke lavın yanında durmasaydım. Ya, bu yazı niye gitmiyor? Ya yeter. Arkadaşlar mecbur sizde böyle görünüyor. Şu lapislerden de bayağı ah oyun durdu. Ya bırak ya, benim onlar. Ya ne yapıyorsunuz ya? Ya bırak. Şimdi bittin sen. Tamam, biz en azından altın bulalım ya. Ya bu yaz da gitmiyor nedense. Aha. Büyük domuz. Ya hareket etmemize engel ya bu. Arkadaşlar bu arada geçmesi için öldük de yine hala bu yazı gitmiyor ya. Ne oluyor ya? Oyun bug'a girdi sanırım. Bunlar ne? Kömür çuvalları. Biz bir derine inelim de elmas adam. Ya bayağı bir canımız azaldı. Ya yeter, tamam anladık kaybolduğunu. Ya ne yap? Ya sen? Ya kim vurup duruyor? Ya yeter, vurmayın. Vurmayın. Ya bir yardım etsenize ya. Ya yeter. Ya ne oluyor? Arkadaşlar resmen ne olduğunu.
Benim hiç okum yok sanki. Evet arkadaşlar, yazı düzeldi sonunda. Ama biraz kasıyor oyun, yani biraz demeyelim. Bu arada on dört X P'miz olmuş. Oyunumuz çok fazla kasıyor. Kim vurdu bana ya? Bu arada nedense üç tane elmas gelip dur. Ay on sekiz elmas gelip duruyor bana. Nedense. Sen bittin Enderman. Of ya, ne oluyor ya? Arkadaşlar şu an ne olduğunun farkında değilim. Ya yeter. Of ya. Evet gidelim. Bizim elmas bulmamız lazım ya. Gel gel gel. Yardım edeyim kardeşim. Aha elmas bulduk arkadaşlar. Evet elmas. Yes. Bir tane bulduk ya. Ya ne yapıyorsun? Ya. Hayır. Ya. Sen de bana bulaşma ne olur. Oh. Arkadaşlar ölüyoruz ya.
Bak bana vurmayın tamam mı arkadaşlar? Çok resmen saldırıya uğramaktan bıktım. Ya yeter ya. Ne bu saldırılar? Ya ne oluyor? Kaç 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 kaç. Bak iskelet bırak beni ya. Arkadaşlar videonun sonuna gelsek mi? Bence bu videonun da sonuna gelelim. Arkadaşlar ya ne oluyor? Bırakın beni de şu elmasları kazayım. Çok zorlu bir şey oldu ya. Elmas mı onlar? Her yer lapis. Arkadaşlar son anda bir sürü elmas açtık. Tarık seksen üç kırk iki seksen üç.
seksen üç kırk iki
Oh arkadaşlar zor bir iş başardık. Tamam biz artık gidelim. Oh. Arkadaşlar hmm, Steve'in kulübesine gidiyoruz. Tabii ki de el, hmm, elmas seçeceğim. Aa, köpekçiye bak. Steve'in kulübesi nerede acaba? Arkadaşlar köyünde kaybolduk ya. Ya Tarık. Biraz sessiz ol. Ya bu tabelalarda ne gösteriyorsa?
Evet, buldum. Ya arkadaşlar şu Tarık da merdivenlerden uça uça iniyor. Ya bir sussana. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atarsanız sevinirim. Bu arada hiç izlenme gelmiyor artık videolarımıza arkadaşlar. Tamam. Bay bay.